Görüyorsun değil mi evladım? Kendi ölülerimizi bile gömemiyoruz. Acı, ölüm, gözyaşından başka hiçbir şey kalmadı bizde. İnsanlar değil, burada insanlık öldü.
Geçecek amcacığım, geçecek.
Bir tek umudumuz sizsiniz evladım. Ne olur bu canilerin elinden kurtarın bizi.
Komutanım, bu insanları buradan götürmemiz lazım.
Komutanım, bölgedeki muhbirlerle görüştüm. İHA'larla uyduların yerini tespit ediyorlar. Saldırmaları bir saat sürmez.
Tamam. Gelmek üzereler. Sizi buradan tahliye etmek zorundayız.
Siz buradasınız. Korursunuz bizi.
Çok kalabalıklar. Biz sizi götürmek için buradayız.
Burası bizim toprağımız. Babam burada öldü. Dedem burada öldü. Atalarım burada öldü. Bırakıp nereye gideceğiz?
Kardeşim, merak etme, çok iyi bakılacak size.
Kendi toprağımız dururken nereye gideriz evladım? Biz bir yere gitmiyoruz.
Kendi topraklarımızı bırakıp hiçbir yere gitmiyoruz komutanım. Gitmiyoruz.
Komutanım, çok çocuk var. Hasta çok fazla. İlaç lazım. Götürmemiz lazım.
Geri geleceksiniz. Hepiniz geri geleceksiniz.
Ben bir yere gitmiyorum.
Evet, gitmiyoruz. Biz de gitmiyoruz. Gitmiyoruz.
Burada ölürüz bu toprakta.
Geliyorlar!
Çocukları al. Anne böyle gelin. Anne.
Komutanım, iki araç, on beş kişiler. Ağır silahları var.
Tamam, herkes evine girsin. Sokakta kimseyi görmeyeceğim. Çatışma çıkmayacak. Çocuklar var, siviller var, çatışma yok. Biz de evlere, hadi. Herkes! Küreği ver, küreği bana ver.
Açın kapıyı! Açın kapıyı! Açın kapıyı yoksa kıracağım!
Size burayı boşaltın dedik. Boşaltmamışsınız. Benden korkmuyor musun?
Korkudan altıma işeyeceğim neredeyse.
Lan ben sizin...
Bir adım daha atarsan bu sefer kafana yersin.
Size üç gün kadar mühlet. Ya boşaltırsınız burayı ya da hepinizi diri diri yakarım. Anlaştık mı? Hadi gidiyoruz.
Geri geleceğim.
Burada olacağım.
Allah belanızı versin hepinizin.
Ne dedin sen?
Yanacaksınız cehennemde.
Gel bakalım sen benimle.
Bırak kızı.
Bırak lan kızı.
Bırak beni.
Kızı bırak. Bize ne yapıyorsan yap.
Hayır. Ona istediğimi yapacağım, siz de izleyeceksiniz. Bağlayın kızı.
Bırak beni. Bırak. Bırak. Bırak beni vicdansız. Hayvan. Bırak beni. Bırak. Bırak. Bırak beni. Vicdansızlar. Bırak beni. Bırak. Hayvan herif. Ahlaksız.
Sus lan sus sus! Sus!
Ahlaksız. Hayvan herif.
Güzel kız.
Hayvan herif.
İyileşince benim olur artık. Dediğim gibi size üç gün kadar mühlet. Hadi Allah!
Çaylak, çantadaki malzemeyi getir.
Sıyırmış bir şey yok.
Eylemin bunların arasında ne işi var?
Sızmış olmalı.
Sızacak başka bir yer mi bulamamış abi?
İnsanların hayatını kurtardı. Yoksa kan gövdeyi götürürdü burada.
Allah kahretsin. Çıka çıka burada çıktı karşıma.
Şimdi herkes beni iyi dinlesin. Bana bakın. Kadınlar, çocuklar ve yaşlılar bizimle geliyor. İtiraz istemiyorum. Kalmak isteyen kalsın ama bizim dediklerimiz bizimle geliyor. Konu kapanmıştır.
Kadınlar, çocuklar gitsin. Ben kalırım komutanım.
Ben de kalırım. Ben de kalırım. Çaylak, helikoptere haber ver. otuz dakika içinde tahliyeye başlıyoruz. Çabuk.
Tamam komutanım.
Komutanım, biz Çaylak kardeşimle mülteci kampına gelmesek de direkt Salih'e gitsek olur mu?
Tamam tamam olur tamam. Avcı, Aşık, Hafız. Siz buradasınız. Karabatak sen benimle geliyorsun.
Bilmiyorum ne zaman geleceğiz. Yarın ya da öbür gün tam belli değil Fatma'm. Sen nasıl oldun? Oh çok şükür. Tamam. Hadi tekrar ararım seni sonra. Allah rahatlık versin. Hayrola avcı? Dalmışsın.
Yok be abi. Yenge nasılmış?
Ay çok şükür.
Sevindim.
Eyvallah. Aile çok önemli be kardeşim. Aile çok önemli.
Öyle tabii.
Görüşmüyor musun sizinkilerle hala? Niye?
Uzun hikaye be abi.
Vaktimiz çok. Anlatmak istemezsen ayrı da. Bilirsin. Dert paylaştıkça azalır. Muhabbet paylaştıkça çoğalır. Neyse. Sıkma canını.
Ya ben üniversite okuyordum. Birinci sınıftaydım. Bir kıza çok fena aşık oldum. Adı Ceylan'dı. Ne yalan söyleyeyim. Kendi de adı gibiydi. Sevgili olduk, çok güzel bir ilişkimiz vardı. yirmi yaşında ya varım ya yokum. Ama taktım kafayı. Evleneceğim ben bu kızla diye. Kaptım yüzüğü, dayandım kapısına. Tam kapıyı çalacağım. İçeriden sesler geliyor. Tutamadım kendimi, daldım içeri. Yatakta bir adam. Gözüm döndü tabii. Gittim mutfağa bir bıçak kaptım. Öldüreceğim herifin, evrim dönmüş bir kere. Geri döndüğümde göz göze geldik. Kim çıktı dersin? Abim. Özbeöz abim.
Ne diyorsun?
Dedim ya gözüm dönmüş bir kere. Bunun ağzını burnunu kırdım. Bir hafta hastanede yattı. Annem bunun tarafını tuttu. Kötü olan biz olduk. Evden çıkış o çıkış. Okulda bıraktım. Gitmediğim, gezmediğim, görmediğim yer kalmadı. Ama nafile. Dedim kafayı nasıl dağıtırım ben? Yazıldım askere.
Ah, çok üzüldüm kardeşim.
Bir aşık olalım dedik. Ağzımıza sıçıldı be abi.
Ee, aşk bu oğlum. Bunun için var zaten.
Ne yapıyorsun sen Eylem? Kafayı mı yedin? O adamlar istihbaratçı olduğunu öğrenirlerse kafanı keserler.
Mecburum. Bak, bu oyun sandığımızdan daha büyük. Sadece Orta Doğu meselesi değil bu. Bu adamlar herkesi pisliğin içine çekmeye çalışıyorlar. Yani resmen üçüncü Dünya Savaşı çıkaracaklar.
Sen nereden biliyorsun bunları?
Rusya, Amerika, Avrupa herkes işin içinde.
Biz de içindeyiz.
Vurduğum kadın nasıl?
Sıyrık sadece. Bir şey yok, hastaneye götürdük. Sen iyi misin?
Böyle karşılaşmak istemezdim. Affet.
Eylem, o adamların içinde tehlikedesin.
Herkes tehlikede. Yakında her yeri patlatmaya başlayacaklar. Londra, Paris, Brüksel, Berlin. Bu adamları durdurmak zorundayız.
Durduracağız, merak etme. Biz buradayız.
Ben de bundan korkuyorum.
Na- nasıl yani, anlamadım.
Ya karşı karşıya gelirsek?
Eylem, sana zarar gelsin istemem.
Ya mecbur kalırsan?
Ne, ne diyorsun Eylem?
Söz ver. Eğer mecbur kalırsan beni öldüreceksin.
Ne?
Ben yaparım Fethi. Yani bu iş senin benim hayatımdan daha değerli. Ben ölürüm ama binlerce insanın hayatı kurtulur.
Eylem, saçma sapan konuşuyorsun şu anda.
Fethi, bana söz ver. Bu adamları durdurmak için beni öldürmek zorunda kalırsan gözünü bile kırpmayacaksın.
Sen öyle yapacaksın yani.
Bir saniye bile düşünmem.
Ben de seni seviyorum.
Gitmem gerek.
Dikkat et kendine.
Sen de.
Birazdan çıkıyoruz. Köyü hemen boşaltın, katliama gidiyoruz.
Ne diyorsun ya? Tamam tamam, ben hemen bildiriyorum durumu. Beyler köyü basmaya gidiyorlar.
Ne?
Ne diyorsun oğlum sen?
Katliam yapacaklarını söyle Eylem.
Yürüyün lan. Yürüyün, nereden bir arabayı bulalım. Yürüyün!
Ne oluyor ya?
Komutanım köy basıyorlar.
Hemen diğerlerine haber verin, çabuk. Bana bakın. Beni iyi dinleyin. Teröristler yolda. Buraya doğru geliyorlar. Az ileride bir helikopter var. Gidebilenler hemen gidip helikoptere binsin. Lütfen.
Komutanım daha önce de söyledik. Biz toprağımızı bırakmayız.
Koca bir konvoy geliyor. Kaç kişi olduklarını biz bile bilmiyoruz.
Komutanım biz toprağımız için ölmeyi sizden öğrendik. Biliyorum bu insanlar zarar görmesin istiyorsunuz. Ama giden gitsin. Ben gelmiyorum.
Adam bu adam. Adamın dibi komutanım.
Ne yapacağız Hafız?
Kalıp son nefesimize kadar çarpışacağız. Bunları böyle bırakamayız.
Ben de öyle düşünmüştüm.
Yavuz.
Tahliyeyi reddediyorlar. Köyümüzü bırakmayız diyorlar. Burada kalmak durumundayız.
Bu sefer çok kalabalıklar Yavuz. Bile bile ölüme gitmek bu.
Bunun için bu üniformayı giyiyoruz. Bile isteye ölüme gitmek için.
Destek için elimden geleni yapacağım. Sıkın dişinizi.
Hakkınızı helal edin.
Helal olsun. Siz de helal edin.
Helal olsun.
Avcı kendine çok güvenli bir yer bul.
Emredersiniz.
Hafız Aşık sivilleri güvenli bir yere taşıyın. Keşanlı, avcının tam çaprazında kendine bir yer bul. Siz ikiniz benlesiniz. Tamamen yaklaşmalarını bekleyeceğiz. Ben demeden kimse ateş etmiyor. Yolu tuzakla.
Emredersiniz.
Fazla vaktimiz yok.